Bakın bu araçta enteresan bir şekilde bu arabanın contası yanık fakat ne yağ su karıştırma ne de suya yağ karıştırması var. Yani her zaman conta yaktığında araç suya yağ karıştırmaz veya yağ su karıştırmaz. Araçtaki sorun genleşme kabına yani su tankına fazlasıyla basınç birikmesi ve su kaynatması. Ama arabada hararet de yok. Yani hararet falan yapmıyor araç. Ama contası yanık. Daha önceden hararet gördüğü için contası yakmış. Contasını yanmış. Bu sefer kompresörü üst kısma basıyor. Şimdi bu aracın gördüğünüz üzere bakın şuralardaki farklı renkleri görüyorsunuz. Bunlar su izleri. Yani arabanın motor kompresörünü suya veriyor. Buradan kaçırıyor orta kısımlardan. Motor kompresörünü suya verdiği için suda çok fazla basınç oluyor. Bu sefer basınç da fazla olduğu için yukarıdan basınçla birlikte atıyor. Onun için bu arabanın contası yanık. Yani her zaman conta yandığında yağ su veya suya yağ karıştırmaz. Bazen havayı da suya karıştırabiliyor. Evet, böyle bir problemimiz var. Bunun gibi içerikler için bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşıp daha fazla insanların görmesini